Yani eksik koyabiliyor.
Koymamış pembe. Bunu nasıl yapıyor? Hayır mı?
Çekeyim mi fotoğraf?
Buyurun.
Heh, bak.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Eline sağlık baba.
Oy kullandı.
Biraz işim vardı.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 55 tane oy var. Çizik olan arkadaşlar eksik oy almış olacaklar. Mahir Taner çizilmiş. Mahir Taner çizilmiş. Mahir Taner ve Tahsin Öztekin çizilmiş. Levent Çam, Yılmaz Çağan çizilmiş. Bilal Öz, Sedat Uysal çizilmiş.
Bir boş var.
Pardon, evet, affedersiniz. Pardon. Boşu unuttum, kusura bakmayın. 56. Mahir Taner 53. Rüçhan Sanem Akpınar 56. Sedat Uysal 55. Hıdır Güneş 56. Nedim Şaban 56. Levent Karaboş. Kelime hakkım boş. Levent Hakkı Yılmaz 55 oy. 56. Mahir Taner 53. Rüçhan Sanem Akpınar 56. Sedat Uysal 55. Hıdır Güneş 56. Nedim Şaban 56. Levent